Evet arkadaşlar, şu anda kedi yapacağız.
İlk önce şunu mu yapıyoruz? Nasıl yapacağız ilk önce? Evet, kağıdı böyle katlıyoruz. Şu şekilde. Sonra kısa tarafını şu şekilde katlıyoruz. Şöyle. Şu şekilde katlıyoruz. Ve bu kısmını ne yapıyoruz?
Kesiyoruz.
Kesiyoruz. Evet, nasıl kesiyoruz bakalım. Güzel.
Tam çizgiden keseceğiz.
Evet, eğri kesersek olmaz değil mi?
Hı hı.
Kediler nasıl ses çıkarıyor Defne?
Miyav.
Miyav. Kızgın kediler nasıl ses çıkarıyor? Miyav. Evet. Kestik mi?
Hı hı.
Güzel. Şimdi bu kestiğimiz tarafı şu şekilde düzeltiyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Nasıl yapıyorduk? Şu şekilde mi katlıyorduk? Şu şekilde katlıyoruz.
Tam ucuna gelecek.
Evet, tam ucuna gelmek zorunda. Tam ucuna getirdikten sonra şuralardan bastırıyoruz. Bastırdık. Tam olarak köşelere gelecek. Şurayı da katlayalım. Çok güzel oldu. Şimdi kedimizin neyini yapacak Defne? Kulaklarını yapacak. Kulakları nasıl yapıyorduk? Şu şekilde katlıyorduk, değil mi? Önce dur. Heh. Şöyle katlıyorduk. Kulakları tam çıksın. Şu şekilde. Tam hizalı olsun. Bekle. Şu şekilde katla bakalım hadi. Evet. Çok güzel. Sonra burasını katlıyorduk azıcık. Şurayı da alalım. Evet. Güzel. Kedimiz sanırım ortaya çıkmaya başlıyor. Çeviriyoruz ve kedimizin kulakları ve yüzü ortaya çıktı. Şimdi göz çizmemiz gerekiyor, değil mi? İstersen ben gösterivereyim. Şöyle şuraya çizebilirsin büyük bir tane. Aşağı doğru. Evet, evet, çok güzel. Karala içini, karala, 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 karala. Hızlı, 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 hızlı. Karalıyoruz. Sonra buraya da bir tane göz çizelim. Kedi gözlü. İyice karalayalım, karalayalım. Aferin Defne'ye. Bir tane de buraya burun mu çizeceğiz? Ben çizebilir miyim burunu? Ben çok seviyorum burun çizmeyi. Şu şekilde burun çiziyoruz. Şu şekilde de bıyıkları ve ağzı var.
Az.
Bir iki tane de bıyık çizelim mi?
Hı hı.
Şu şekilde de bıyıkları var. Defne bize göstersin kedimizi kaldırıp da. Bu bizim kedimiz. Kediler nasıl ses çıkarıyor Defne?
Miyav, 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 miyav.
Görüşürüz. Bay bay.